Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hız ve Renk yeni çıkarmış olduğu TYT Matematik Soru Bankası'nın tanıtımını yapmak için bu videoyu hazırladık. <laughs> Kitaba baktığımda Hız Renk Yayınları yeni serisinde ebatı biraz büyütmüş ve böylece soruları çözmeniz için sizler için rahat bir alan sağlamış. Kapağa geri döndüğümde YouTube logosunu görüyorsunuz. Hız Renk Uzaktan Eğitim YouTube kanalı ile hocalarımızın konu anlatım videolarına erişebilirsiniz. Hemen yanında www.dijidem.com adresinden dijital koçluk ve rehberlik hizmeti de alabilirsiniz. Bu kitapta neler var diye bakacak olursak Google Play ve App Store kare kodu karşılıyor benim. Nedir bu kare kod? Hız Renk uygulamamızdan yazar hocalarımızın tüm kitaplarının soru çözüm videolarına erişebilirsiniz ve çözüm yollarını öğrenebilirsiniz. Ünitenin girişinde bizler için hazırlanmış olan konu kavram haritalarına bakalım. Konu kavram haritaları o ünite hakkında pratik bilgiler ve yöntemler sunuyor. Ben kullandım, çok işime yaradı. Sizlerin de işine yarayacağını düşünüyorum. Bu haritalardan sonra gelen ilk testimiz mavi ısı testidir. Mavi ısı testi çok zor sorulardan oluşmaz. Rahatlıkla çözebileceğiniz sorulardan oluşur. Burada amaç konuyu kavratmak ve sizde özgüven gelişimini desteklemektir. Mavi ısı testinden sonra gelen kırmızı ısı testimizde kavranan konunun pekiştirilmesi amaçlanır. Mavi ısı testine göre daha zor sorulardan oluşur ama hız ve renk zaten bu sorular zor gelmeyecektir. Kırmızı hız testinden sonra hız renk yayınlarını, hız renk yayınları yapan bir noktası bu. ÖSYM tarzı turuncu hız testi. Şunu muhakkak duymuşsunuzdur ki hız ve renk yayınları turuncu hız testinde nokta atı sorularla sizi üniversite sınavına hazırlıyor. Turuncu hız testimizden sonra belli başlı ünitelerden sonra gelen hızlı tarama testlerimiz yer alıyor. Nedir bu hızlı tarama testi? Bu sayfaya kadar olan tüm üniteleri ve konuları kapsayacak şekilde hazırlamıştır. Yani kitap size diyor ki buraya kadar geldin. Bir şeyler unutmuş olabilirsin. Şimdi aç bir tekrar et. Hatırla ve öyle bu soruları çözüyor ve böylece geçmiş ünitedeki eksiklerinizi fark etmenizi ve kapatmanızı sağlıyor. Hız ve renk yayınlarını hız ve renk yayınları yapan bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Testimizi açtığımızda sağ üst köşede bir kronometre görüyorsunuz. Kronometrenin içindeki süre testten teste değişiklik gösteriyor. Hız ve renk yayınları sınavda süreyi kullanmanın çok önemli olduğunu düşündüğünden bizler için bu testi çözmüş ve bize bir süre önermiştir. Sizler de bu süreye uygun olarak testi çözdüğünüzde zaman yönetimi becerisinde kazanmış oluyorsunuz. Başarınıza hız ve renk katmaya devam edin. Başka bir kitapta görüşmek üzere.